Tamam, bu biraz fazla samimi oldu. Evet, yine yeniden geç kalmış bir vlogda birlikteyiz.
Şaşırdık mı? O gün şaşırmadık. Niye? Çünkü tecrübeliydik.
Bugün nispeten erken kalktım. Protein odaklı kahvaltımı yaptım. Şimdi güne sporla başlayacağım. Ardından dersim var. Okula geçeceğim. Bakalım. Fazla lafa gerek yok. Salonun ışıklarını bile ben açıyorum yani. Mükemmel. Sıfır gibi.
Desce, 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 desce. Sobe, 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 sobe. Se exibindo pra mim. Desce, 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 desce. Sobe, sobe, sobe.
Belki fark etmişsinizdir. İtiş idmanında ağırlığı azıcık düşürdüm. Özellikle de dumbbell chest press'te. Nedeni de ya bir, bir aydır falan bu sorun var. Hatta video çekememe özgüvenimin eksikliği de bundan kaynaklı birazcık. Şu omuzum, yani sol omuzumdaki bu kemik, köprücük kemiğinin devamındaki kemik sağ omuzuma göre biraz daha yukarıda. Bunu fark ettim bir, bir ay önce falan. Benim abim fizyoterapist, onunla konuştum. Kemikte bir sorun olmayacağını düşünüyor. Çünkü hani her türlü hareket ettirebiliyorum. Kemikte sorun yoktur ancak kemiğin altındaki o kaslarda, dokularda bir zedelenme, bir ödem söz konusu olabilir dedi. Gerçekten yoğun bir ağrı yapıyor. Yani oturduğum yerde bile ağrı yaparken, ağırlık çalışırken, ya özellikle göğüs ve omuz günlerinde bayağı bir ağrı yapıyor. Bu yüzden ağırlıkları bayağı bir düşürdüm. Şu anda uzun vadeli bir güçlendirme idmanı yapıyorum bir nebze oradaki kaslara. Biraz daha dokular yenilensin diye. Yani böyle bir durum söz konusu. Bir sonraki göğüs hareketlerinde de ağırlıklar azıcık bir düşük olacak eskisine nazaran. Ne kadar böyle devam eder bilmiyorum. Ama umarım bir an önce geçer çünkü gelişimime bayağı bir engel koyduğunu düşünüyorum.
Mordendo o dedinho. Se exibindo pra mim. Mordendo o dedinho.
Esse é D J do baile, baile, baile. Esse é D J do baile, esse é D J do baile, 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 baile. Tagalu.
Bota nela, bota nela, bota nela, bota bota nela,
Esse é D J do baile, esse é D J do baile, esse é D J do baile.
bota nela, bota nela, bota nela.
Esse é D J do
Brabo da putaria. Sai da frente do D J, porque ele é cai nas putas. Da, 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 nas putas.
Se revela, presta atenção que ela se revela.
Nas putas.
Puta não é copo D J.
Respeito Mandela porque é o Mandela que tá barulhando por todo lugar. Faz barulho, paredão, guarda-chuva balançar. Se você ouvir Mandela, bota teu copão pro ar. Respeito Mandela porque é o Mandela que tá barulhando por todo lugar. Respeito Mandela porque é o Mandela que tá barulhando por todo lugar. Faz barulho, paredão, guarda-chuva balançar. Se você ouvir Mandela, bota teu copão pro ar. Respeito Mandela
Bir saniye ya, bir şey sorabilir miyim ya? Duruş nedir ya? Poz mu veriyorsun? Cuma namazı farzında niyetini ettin, hazır ola imamı mı bekliyorsun arkadaş? Bu nedir ya?
porque é o Mandela que tá barulhando por todo lugar. Ah, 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 ah.
Ya hemen bir durum raporu vereyim dedim. Hızlıdan bir duş aldım. Terlemiştim çünkü birazcık. Ve derse de geç kaldım haliyle. Yani geç kalacağım. O yüzden yemek yemeye vaktim yok. Şu anda protein tozu hazırladım. Onu içip go. Merhabalar. Videonun sonunu farklı bir ortamdan ve farklı bir günden çekiyorum. Yani bir sonraki günden aslında. Çünkü dün okuldan geldikten sonra size bir video çekmiştim aslında. Ama videonun sesi kaymış. Onu düzeltmekle uğraşmak istemedim. Nerede kalmıştık? Dün okula gittim. Okuldayken size spor salonunu çekecektim aslında. Ancak derse zaten geç kalmıştım. O yüzden koştura koştura derse gittim. Çıkışta da fazlasıyla acıkmıştım ve dersimle spor salonu birazcık ters yerlerde. Oraya gitmek birazcık zahmetli geldiği için bana direkt eve geldim.
Bak sen paşama ya.
Ama o spor salonundan bir bacak videosu gelecek. Bir sonraki video yüksek ihtimalle bu olur ama söz vermeyeyim. O bacak videosunu da zaten spor salonunda görmüş olacaksınız. Bunların haricinde eve gelince ne yediğimi falan çektim size ama çok da önemli şeyler değil yani. Tavuk pilav falan yiyordum. Günün sonunda da bir maça gittim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki video önce videonun sonuna koymuştum bir maç kesiti. Öyle bir turnuva yine aynısından. Güzel anlar oldu ama kameraya nasıl yansımıştır bilmiyorum. Eğer kamerada güzel çıkmış anlar, kesitler varsa videonun sonuna birkaç tane de futbol kesiti koyarım. Benim için oldukça bugün verimli geçti. Umarım sizin için de izlemesi keyifli olmuştur. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Verdi. Şimdi sol kanat boş. Şimdi sol kanattan Şahin koşu gösterdi ama bir müdahale var. Son anda mükemmel bir müdahale. Top dışarıda taç.